Bu önemli bir işbirliği. Zaten bizim ciddi oyunlar alanında sizin de buyurduğunuz gibi çalışmalarımız vardı. Bu çalışmalardan en ciddi olanı aslında e, Malazgirt e, projesiydi. Bunun e, birinci fazını tamamladık. İkinci fazına başlıyoruz. Burada simülatörlerde ve harp oyunlarında gerçekçi görüntü, dış dünyanın ve oradaki fiziksel etkilerin gerçek bir ortammış gibi sunulması önemli bir konu. Bu simülatörlerin vazgeçilmez bir konusu. Ve bunu da simülatörlerin ötesinde harp sahasını modellemede kullanacağınız bir e, araç haline getirdiğiniz zaman burada ciddi oyunların önemi artıyor. Malazgirt'le birlikte biz Unreal e, ürününü kullanmaya başladık. Ve bu Unreal e, gerçekten dünyada şu anda bu alanda en çok gelişen e, oyun motoru haline geldi. Dolayısıyla bu anlamda biz Unreal firm, e, Unreal'ı geliştiren Epic Games firmasında bir anlaşma imzaladık. Bu anlaşma doğrultusunda da Epic Games şirketinin bölgede en önemli temsilcilerinden biri haline geldi Havelsan. Epic Games'e e, yaptığı bazı satışlarda hizmet sonrası, e, satış sonrası hizmetleri, yine Unreal oyun geliştirme konusunda yetkili temsilci unvanıyla Havelsan'la birlikte çalışılması gibi alanlarda işbirliği konusunu geliştirdik. Geçmişten gelen bu know-how'ın üzerine artık görselliği de ekleyerek dijital savaş ortamını gerçekleştirdiğimiz, gerçekleştireceğimiz ve bu alanda ürünler çıkaracağımız bir yıl olacak iki bin yirmi üç yılı ve daha ötesinde daha gelişmiş ürünlerle de bu alanda varlığımızı sürdüreceğiz.